Of, vallahi çok sıkıcı.
Alo.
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 Alo. Lan ne oldu Emre?
Alo, biz asansörde kaldık.
Şaka mı
Yardım et.
Lan.
yapıyorsunuz? Emre ne oldu?
Sen konuş al.
Yardım
Oğlum ne oldu lan? Oğlum ne oluyor? Hemen söyleyin geliriz.
Emre ne oldu?
Asansörde kaldık. Yardım edin lütfen.
Tamam dur geliyorum.
Çabuk yardım edin.
Oğlum siz nasıl kaldınız Emre ya?
Bir dakika.
Dur.
Hemen geliyoruz.
Haşim.
Hemen geliyoruz.
Haşim. Haşim.
Efendim. Ha.
Birinci katta asansör duracak. Bin asansöre hemen inelim şunların yanına.
Bir dakika. Tamam.
Oo, nasıl özel?
Kapının önünde bekliyorum. Asansör çağırıyorum. Asansör çağırayım mı?
Çağır çağır.
Birinci kat. Bir dakika. Ben şu anlık sıfırıncı kattayım. Birinci kata çıkıyorum. Geldim.
Bin bin bin. Atla.
Geldim. Geldim.
Hadi bakalım. Vallahi kim?
Hadi bakalım. Vallahi nasıl kalmışlar onu da bilmiyorum.
Arabayı almayacağım.
Hadi gidelim.
Arabaya gerek yok şu anlık. Arabayı alalım ben ya da.
Yani şu anlık. Bence de alalım arabayı.
Kapıdan çekil hemen. Haşim yürüyerek garajı açıyorum.
Hadi gidelim.
Şöyle git ama.
Tamam. Tamam
Vallahi
Garajdan içeri git.
bekle.
Kaldılar
bekleyeceğiz artık.
Ben
ya.
Oğlum.
garaj kapısını açıyorum bir dakika.
Siz
Garaj kapısını burayı. Tamamdır.
Nerede kaldılar? Ne zaman gelecekler? Çok merak ediyorum.
Bekle, arabayı çıkartıyorum ben arabayı.
Gelirler birazdan.
Tamam. Geliyorum. Geliyorum bir dakika.
ben hayır sen bin bin bin.
Geliyorum.
Bin Hasan bin.
Bir dakika.
Bin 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 hadi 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 hızlı hızlı hızlı.
Orada arabanın markası ne bu arada?
Ben de oturayım bari şuraya.
Oğlum ne yapacağım markasını, tövbe estağfurullah.
Ne bileyim neyse onu boş ver de araba birazcık çıkamıyor değil mi?
Yok bu rampadan dolayı. Normalde çıkar.
Neyse kapıyı kapatıyorum ben.
Oo burada kalmışlar. Dur ben etrafı hazırlayıp hemen inip etrafı
Nerede?
Araba sesi geliyor.
hazırlayıp. Heh hazırladım.
Nerede kaldı? Bir dakika nerede kalmıştı?
Kaçıncı? Bakayım.
Birinci kat.
Aa burada burada burada. Dur dur dur.
Nerede lan? Neredesin?
Sen bak.
Ya yardım edin.
Neredesin lan?
Yardım edin.
Bekleyin bekleyin.
Nerede lan? Bir dakika bir dakika bir dakika bir durun ben de bir bakacağım. Hangi kat?
Sen bekle sen bekle.
Geldiler.
Dur dur dur.
Bir dakika benim bir dakika dur bir dakika hangi kat lan?
Heh. Oğlum iyi misiniz arkadaşlar?
Geldiler.
İyi misiniz?
Nerede lan?
Nefes alamıyoruz pek.
İyi.
Bir dakika dur lan. Ah, durun bir dakika dur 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 geldim geldim.
Kapıyı kıracağım bir saniye.
Sağlık bakımından iyiyiz.
Tamam dur. Kapıyı açmaya çalışıyorum.
Geldim bir dakika.
Kapı.
Bir dakika.
Hasim elleme.
Hemen ben ellemiyorum.
Haşim bir şey elleme. Dur açıyorum.
Ellemiyorum bir dakika bekliyorum.
FX3'le yine deneyeceğim. Tamam oldu.
Heh.
Çıkın.
Teşekkür ederiz.
Tamam çıkın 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 çıkın.
Çıkın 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 hemen. Asansör düşmesin.
Beyefendi iyi misiniz? Beyefendi iyi misiniz? Beyefendi iyi misiniz?
İyi. İyi.
Oğlum bunlar teknik
İyi iyi.
İyi.
servisler zaten. İkisi de teknik servis.
Biliyorum.
Emre.
Biliyorum. Asansör kendisini stop'a çekmiş.
Emre siz asansörde daha fazla durmayalım. Düşer müşer. Yani bilmiyorum neden bu.
Asansör çünkü asansörü şu an asansörü bakıma sokmamı şu anlık asansörü bırakıyoruz.
Nasıl kalmış lan bu böyle?
Ben elektriğini kapatıp geliyorum.
Vallahi işimiz vardı, ona çıkıyorduk, bir anda durdu işte.
Dur.
Aynen. Gel gidelim.
Neyse siz
Zaten yorulduk bugün. Allah.
arkadaşlar ben asansörü mühürleyeceğim. Fena kalmış oğlum bu ya. Dur bakayım şöyle kapatalım şu kapıyı.
Mühürümüzü atalım hemen şöyle.
Oğlum takla attılar.
Dönüp yere.
Arkadaşlar iyi misiniz? Arkadaşlar iyi misiniz?
Bekle bir dakika.
Tamam hadi. Evet arkadaşlar, bu videodan bu kadar. İzlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Bugün videoma konuk olan kişiler Hasim, zaten hepsi gelecek her videoda inşallah. Ben alan kim diye sorarsanız arkadaşlar Keepnet yani Şafak. Burada Emre var yanımda ve burada Haşim var.
Evet.
Arkadaşlar videoları böyle daha çok kalma videonun gelmesini istiyorsanız kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada gerçekten hiçbir video ironi değil. Gerçekten kalmışlar. Ben bile şaşırdım bu arada. Yani bu ne?
Arda Eser'e sakın kanala.
Vallahi bizim o
Arda Eser. Ay.
Böyle nasıl kalmış?
asansörün en üst katında bir sıkıntısı varmış, ona bakacaktık biz de.
Aynen. Aynen.
Tabii bozulduğunu unutmuştuk.
Ne?
Biz oradan çıktık sonra işte.
Aynen. Neyse arkadaşlar, görüşmek üzere.
Arkadaşlar sakın.
Bay bay.